30 bin lira ödülü var. Bu arada hatırlatayım, çift cevap jokeri de var. 5 soru ve 4 joker, 8. soruyla devam ediyoruz. Standart bir iskambil destesinde kızların elinde ne bulunur? Ne bulunur? Seçenekleri bir göreyim diyorsunuz.
Açıkçası yani hatırlayamadım.
Peki ayna.
Çok kağıt oynamama rağmen dikkat etmemiştim.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım seçenekler sizi bir yere götürecek mi? Birdenbire bir ışık yakacak mı?
Evet.
B. Yelpaze. C. Çiçek. D. Arp.
Valla kızlardan bahsedince ayna fikri hemen uyanıyor. Yani öyle bir çağrışım yapıyor. Yelpaze de doğru. En uzak seçenek bana arp. Çiçek. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Telefondaki jokerler bakalım kimler? Haluk Martan, Ali Rıza Karacan, Çağla İsakoğlu.
Çağla İsakoğlu benim kızım. Ona sorayım, onu seçeyim istiyorum.
Peki en azından bekliyordum.
Evet.
Çağla'yla da oynar mısınız? Kart oyunu çok oynarım dedi.
Onunla da oynadım. Evet, o da iyi ve o da seviyor. Yani bu aile geleneği haline geldi. Bazen dört kişi oturup King oynadığımız olur mesela.
Güzel vakit geçiriyorsunuz böylece.
Evet, evet.
Çalıyor Çağla'nın telefonu. Alo.
İyi akşamlar Kenan Bey.
İyi akşamlar Çağla İsakoğlu. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, eksik olmayın. Heyecanlandınız mı Çağla?
Heyecanlıyım doğruyu söylemek gerekirse.
Öyle mi?
Evet.
Peki babanız nasıl bir yarışma çıkarıyordur size göre? Şu anda kaçıncı soruya cevap vermiştir?
Yani bence
Kaçıncı sorunun cevabını size soracaktır? Bir tahmininiz var mı?
ben açıkçası babamın şu an iyi bir durumda olduğunu düşünüyorum. Çünkü babam genelde çok okur, çok fazla tartışmalara girer, çok hani bilgili bir insan olduğunu düşünüyorum. O yüzden muhtemelen çok
Galiba siz de biraz öyleymişsiniz kardeşinizle birlikte.
Evet, biz de biraz öyleyizdir hani.
Babanıza çekmiş bir tarafınız varmış yani.
Evet, hem babama hem anneme o şekilde büyüyünce insan böyle oluyor valla.
Peki sizi fazla merakla bırakmayayım Çağla. Hiç joker kullanmadan 15 bin lira kazanmış durumda şu anda.
Ay, çok sevindim.
30 bin liralık soruyu da size soracak. İlk defa joker kullanarak. Joker olarak da sizi seçti. Bakalım doğru cevap verebilecek misiniz?
Bakalım.
Soruyu babanız size soracak. Siz de 30 saniye içinde cevaplayacaksınız. Tabii ki doğru seçeneği biliyorsanız. Hazır mısınız?
Tamam. Hazırız.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çağla merhaba. Bir oyun kağıdı destesinde kızların elinde ne bulunur? Ayna mı, yelpaze mi, çiçek mi, arp mı?
Düşünüyorum. Ayna mı, yelpaze mi, çiçek mi, arp mı?
Evet.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Ya
Nasıl?
Yelpaze gibiydi sanki ama hangi kızları?
yelpaze gibi geliyor dedi değil mi?
Evet, yelpaze gibi geliyor dedi ama ses çok derinlerde kaldı.
Heyecanlandırdık Çağla'yı.
Evet. Valla bir joker daha kullanmam gerekecek öyle görünüyor devam edebilmek için.
Tüh, nazarım değdi.
Çok düşündüğüm bir şey değil ama evet, evet.
Evet, aslında üzülürsünüz eğer yanlış bir seçeneği söylerseniz. Kalan jokerleriniz canınızı sıkabilir. Kullanmadığınız <laughs> jokerler.
Ben seyirciye danışmak istiyorum. Bir o jokerimi de kullanmak istiyorum.
İsabetli bir şey olur bence. Standart bir iskambil destesinde değerli seyirciler, kızların elinde ne bulunur? A. Ayna, B. Yelpaze, C. Çiçek, D. Arp. Süre 10 saniye. Onlar da sizin gibi, Çağla gibi düşünüyorlar galiba. %55 yelpazeyi işaretlemişler.
Evet.
Eğer sizin etkinizde kalmadılarsa tabii.
Tabii o da bir seçenek. Yani ben bahsedince belki de onları yönlendirmiş oldum.
Bir joker daha kullanacaksınız bence. Mi?
Düşünüyorum.
Peki.
Jokerlerim için başka planlarım da var. <laughs>
Bu da bir oyun değil mi netice itibariyle?
Evet tabii. Doğru.
Biraz da strateji isteyen bir oyun.
Ben %50 joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Joker hakkınızı da kullanıyorsunuz. Böylece iki yanlış seçenek çıkıyor. Yelpaze çıktı. İyi bir şey oldu bence. Yelpazenin çıkmış olması.
Evet. D arp diyorum.
Emin misiniz?
Emin olduğumu söylesem inanacak mısınız? Ben inanmıyorum.
Peki son kararınız mı diyeyim?
<laughs> Son karar.
Son kararınız. Ah. Çiçek varmış meğer.
Evet. Çiçekmiş. Bundan sonra dikkatli bakmayı öğrenmem lazım.
Ne güzel, ne güzel yarışıyorduk.
Ya.
Vallahi iyi olacaktı devam etseydiniz.
Evet. Evet.
Her neyse. Osman İshakoğlu çok teşekkür ediyorum. 15.000 lira kazandınız efendim. Buyurun güle güle kullanın. Çok teşekkürler güle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Elif Sevim Pir geliyor. Hoş geldiniz Elif.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim. Nereden geliyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Okuyor musunuz?
Ben Adana'dan katılıyorum. Şu anda çalışmıyorum. Yaklaşık bir yıldır çalışmıyorum. Moda tasarımcısıyım. Tam iş arama sürecindeydim ki programınız aradı. İnşallah çalışmaya başlayacağım en yakın zamanda.
Yani moda tasarımcıları için bayağı bir alan var mı, çalışma alanı?
Şöyle ki ben eğitimimi İtalya'da tamamladım.
İtalya'da.
Evet, master'ımı İtalya'da tamamladım. Bir yıl kadar Türkiye'de çalıştım. Daha sonra kısa bir Amerika maceram oldu iş için. Tam İtalya'ya döndüm. Orada çalışıyordum ki ufak bir sağlık problemi oldu. Öyle olunca dönmek durumunda kaldım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Atlattınız mı şimdi?
Evet, çok atlattım ama evet, doktorum Adana'daydı diye orada kalmak istedim bir süre.
Aman iyi. Peki, kiminle geldiniz yarışmaya?
Abimin eşinin annesiyle geldik ve kuzenimle birlikteyiz. Şöyle ki bu süreçte onlar bana çok destek oldular. Öyle olunca onları getirdim.
İyi ettiniz. Destek olmak için de arkada bekliyorlar zaten.
Aynen öyle.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öyle uzun tarif etti ki sizi. <laughs> Aslında bir kısa tarifi var mı? Yani teyze, yenge, hala vesaire gibi hani yok böyle.
Yakın arkadaşım bile diyebiliriz. <laughs>
Elif, adım Gülay Cengiz önce. Elif damadımın kız kardeşi. Ama biz bunun dışında biz çok ayrı birbirimize bağlıyız. Elif çok olgun bir insan. Dolayısıyla arkadaşım diyebilirim. Kendisine başarılar diliyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun Kenan Bey. Merhabalar.
Merhaba.
Sevim kuzenim olur. Çalışkan, neşeli, akıllı bir kızdır. Yani amiyane olacak ama kısacası hayırlısı neyse o olsun, bir yerine on olsun.
Güzel bir temenni. Biz de bu temenniye katılarak yarışmaya başlayalım. Şartları biliyorsunuz değil mi Elif?
Evet.
Geliyor efendim ilk soru. Düğün öncesi kız tarafının düzenlediği, yalnızca kadınların katıldığı, hem ağlanıp hem göbek atılan geceye ne ad verilir? A. Fener alayı, B. Kına gecesi, C. Altın günü, D. Takı merasimi.
B. Kına gecesi son kararım.
İkinci soru. Eskiden dolmuş muavinleri hangisi cebe diyerek para isterlerdi? A. Kınalı eller, B. Yaşlı gözler, C. Kırık kalpler, D. Pamuk eller.
D. Pamuk eller son kararım.
1000 lira kazandınız. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Genellikle yol kenarlarındaki tabelalarda görülen bir derneğin yaptırmış olduğu ormanlar hangi kelimeyle anılır? Yine bir dikkat sorusu bu. A. Hatıra. B. Halk. C. Hediye. D. Bağış.